Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life Alone'un bana sevdiğim Toca Life Alone'un, yani benim en sevdiğim kişi, yani aboneliklerde abone olmuş mu bilmiyorum ama Toca Life Alone'u göstereceğim. Bence abone olabilirsiniz. Onun kanalı gayet güzel birisi. Dur bir saniye, Toca Life açmışım. Bu değil. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Toca Life Queen, Toca Life Princess. Şimdi göstereyim size. Şuraya giriyoruz. Toca Life Alone yazacaksınız. Şöyle yazacaksınız arkadaşlar. Toca Life diye zaten herkes biliyordur bunu. A. Hepsi büyük yapın. Alone. Align. Şimdi Toca Life Alone'a girin. Bakın. Durun bir ilk önce kanalın herhangi bir videosuna girin. O kanalın. Bakın 84 aboneye özel fancan. Şimdi arkadaşlar bakın içeri girin. 101 abone olmuş. Benim sayemde. Ben bütün hesaplarından buna abone oldum. Arkadaşlar bu kanal çok güzel bir kanal. İsterseniz siz de abone olabilirsiniz. Bu kanalı çok seviyorum. Çok eğlenceli videoları var. Ben size de tavsiye ederim. Yani. Bence o da benim kanalıma şey almış. Toca Life Alone. Alan. Bu muydu o ya? Bakayım Toca Life Alone. Diğer miydi acaba? Toca Life Alone'un küçüktü ama o videodan hatırladım. Bu videodan hatırladım. Çünkü bu video herkes yoktu. Bu videoyu koymuştu o. Evet, bu videoyu koymuştu bu. Bu videodan görmedim tabii ki de ben bunu. Ben önceden bir şey bakmıştım. Şurada bakın arkadaşlar, Toca Life arıyordum. İşte Toca Life'da bunlar edit nasıl yapılır diyordu. Bunu görmüştüm. Bunu izlemiştim.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kol bükme nasıl yapılır onu gösteriyorum.
Arkadaşlar çok güzel videoları var. Ben buna yorum yapıyorum.
Biliyorsunuz ki kol bükebiliyoruz. Şöyle burada göstermişim zaten. Neyse o zaman hadi videoya geçelim.
Çok güzel
Bu ilk önce Background'a giriyoruz.
güzel
Evet geldim. Şimdi buradan bir tane resim seçiyorum. Mesela kıyafet ben yaptım.
video çekiyor
Mesela bu değil de bir dakika. Şunu kesebiliyoruz. Ben yaptım arkadaşlar. Görüyorsunuz iki tane şöyle yaptım.
çekiyorsun.
Siz yaparsınız. Evet şimdi Sprite X'e gidiyoruz.
Oha, benim yüklediğim uygulamaları kullanıyor.
Evet şimdi galerime basıyoruz ve artıya resmi yerleştir.
Bu
Şimdi bunu tıklıyoruz arkadaşlar.
Ben bunları fazla kullanmıyorum ama yine güzel.
İptal. Şimdi buraya bir tane katman ekleyip fotoğraf kısmına basıyoruz.
Biraz sesini kısacağım arkadaşlar.
Sonra kıyafet ben tasarladım.
Ha, böyle arkadaşlar. Ben Toca Life Alone'u seviyorum. Böyle kanalları var.
Tamam işte.
Ben bir videosuna like atmıştım ya da bir yorum yazmıştım, hatırlamıyorum. Bunu mu yazmıştım ya? Bakayım. Evet. Wow demişim. MLP Star. Toca Life Star'mış. MLP Star değil. Abone olur musun? Evet. Evet. 2 gün önce yazmış bunu. 4 gün önceki videoyu 2 gün önce demişim. Evet, 2 gün önce bu yorum yazmıştım. O da 2 gün önce yanıt vermiş. Evet. Benim de kanalım var yazayım. Benim de kanalım Var. Abone ol. Bence. Abone ol bence. Zaten 2 gün önce video çekmiş. Benim kanalıma video bir de yorum atmıştı arkadaşlar. Toca Life Alone'u çok seviyorum. Videolarını ara sıra izliyorum. Mesela canım sıkılıyor, onun videolarını izliyorum. Bazen Toca Life Queen izliyorum. Bazen başka videolar izliyorum. Durun bir. O Toca Life Toca MP Restar video mu atmış? Atmış evet. Şimdi arkadaşlar arıyoruz. Durun bir kendi kanalıma gireceğim ilk önce. Kanalınız girdim. Benim çok fazla videom var. Hiç yok. Görüntüleme almamış tabii ki de bu çok kolay. Bu çok garip bir şey değil aslında arkadaşlar. Çünkü ben zaten birkaç saat önce bu videoyu göndermişim. İzleyin şunu.
Merhaba arkadaşlar, bir tane karakterimizi getirelim. King gel.
Evet arkadaşlar, bence bu videoyu da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi size bir şey söylemem lazım.
Nerede?
Zaten her gün açıp da benim kanalımı açın bakın diye söylemiyorum tabii ki de. Şimdi söylediği yorumu göstereceğim. Bakın bu benim videomdu. Ne diyor? Evet. Şimdi 3 yorum mu? Başka yorum var mı? Şimdi diyor ki çok güzel yazmış Toca Life Alone. Şöyle göstereyim. Toca Life Alone. Ben de seni seviyorum yazmışım. Ne yazmış? Oo, 5 saat önce yazmış. Bu da 4 saat önce. Kalp kalp kalp. Kalp attım. Yes. Senin kanalına abone oldum. Senin kanalına pano yapayım mı arkadaşlar? Kanalın abone oldum. Senin kanalına abone oldum. Çok güzel. Çok güzel elmiş. Mış yazmışım. Miş. Çok güzelmiş. Senin kanalına abone oldum. Çok güzelmiş. Kendime de kalp atıyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar bakacağım bir saniye bir aboneyime. Niye abone olmuyor hiç kimse Allah'ını seversen ya. Toca Life Star diye bir kanal yani bulamazsınız tabii ki de yani. Böyle 16 saat önce izleyeceğim. Evet arkadaşlar, siz de Toca Life Alone'a abone olabilirsiniz. Bildiğim sınıf videolarını çok sevdim ben. Diyor ki ne ya Toca Life Alone demiş ki arkadaşlar video size yardımcı olur mu? Evet. Evet.
En iyi arkadaşım bu benim. En iyi arkadaşımsın yazayım. Arkadaşımsın. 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 Arkadaşım. Yani bir türlü yazamadım. Arkadaşım. Şımsın. Arkadaşımsın. Arkadaşımsın. Evet arkadaşlar, böyle yazdım. Bu video bana, evet, bu video benim çok önemli bir işime yarayabilir. Bu CapCut. Gerçekten bu CapCut. Bu benim için çok önemli. Bu çok önemli benim için. Bu çok önemli benim için. İn sağ ol yazayım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol yazmışım ya. Sağ ol. Kalp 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 yazıyorum. Ben fazla şey yapmam aslında. Emoji koymam. Bir de benim arkadaşlar ikinci kanalımı size öneririm. Benim kanalımı öneririm. Kendi kanalımı istiyorum. Göstereyim size. Aa, Toca Life Bella. Bunu da biliyorum. Bella. Toca Life Bella. 5 ay önce video göndermiş. Neyse arkadaşlar. Ben de ikinci çok kaç tane kanalım var tahmin edin. It. Tam bu kadar kanalım var. Bir tanesi MP Red Star. 35 abone. Orada Gacha Life'la, Gacha Club'la oynuyorum. Bir tanesi Level bilmem ne. Bir tanesi Toca Life King. Bir tanesi Door. Bir tanesi Rush Doors. Hiç kimse abone olmuyor kanallara. Kanalım, bir de bu benim kanalım. Bu benim en sevdiğim kanallardan bir tanesi. Bir de şu kanal. İkisi birden. İki kanal birden seviyorum ben arkadaşlar. Bu kanalımıza gidiyoruz. Kanalımız. Kanalınız. Kanalınız. Kanalınız değil. Evet. Şimdi Shorts'a giriyorum. Bakalım başka bir şey göstermiş mi? Bakayım. TMM. 2 gün önce bunu neden yazdım acaba? Ha şey. Bunu da Gaşa Melsa yapmıştı. Benim artık nokta nokta. Benim ha eşyalarım var. İşte ondan sonra biz de paralı eşya aldık. Yum yum yum. Şimdi benim kanalıma, bu kanalıma da abone olmalarınızı istiyorum. Ben bir animasyon videolarımı nasıl yaptığımı size göstereceğim. Mesela şu video. Bunu yapmam 2 saatimi sürdü arkadaşlar. Ya ne oldu ya?
Sileyim. Tekrar gideceğiz. Arkadaşlar bu video hala galeride vardır büyük ihtimalle. Şurada bakın. İzleyin. Bu videomu sadece bu 23 saniyelik videomu yapmam tam 30 dakikamı aldı. Neden? Çünkü karakterlerin tasarımı, yüz değişmeleri, üstüne yapmaları, hareket değişimi, videoyu dondurmak, ondan sonra yanlış yerleri düzeltmeye çalışmak, arkasına bir müzik takıp önemli yerleri kesmek, bazı şeyleri düzeltmek gibi şeyler bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Ve sadece 23 saniye, 23 saniyelik bir video için tam 30 dakikamı aldı. Bu o kadar uzun sürmedi aslında. O kadar fazla hareket yok. Dur bir izleyelim şunu sadece. Hayır ben gidiyorum. Görüşürüz. İyi. Acaba bunu yapmamalıydım. Canım ne oldu? Hiç kavga ettik. İşte o kısmı ne diyor? Okuyamıyorum. Çok hızlı gidiyor. Evet zaten ne diyorsun olsun ondan. He. Kardeşi. Bak eve gidiyor. Evde üzüldü. 10 yıl sonra ne ara 10 yıl oldu. Kızlar gelin tamam anne diyorlar. Evet arkadaşlar devamı gelmesi için like. Evet arkadaşlar bence gerçekten like gerekiyor. Bu videomu da Toca Life şeye göndereyim mi arkadaşlar? Toca Life Star'a. Toca Life Star'a GLMM videoları. Yeni GLMM videoları. Bu videoyu göndereyim. Diyeyim ki Toca Life Alone için. Toca Life Alone için. Evet arkadaşlar gösterdiğim gibi böyle Toca Life Alone. Toca Life Alone. Bu video senin için şimdi buraya. Ay MPR Star'a gönderiyorum. Allah seni ne yapmasın. MPR Star'a göndermeyecektim. Durun arkadaşlar, MPR Star'a gönderirsem olmayacak. Yanlış yere gönderirim. Durun bir göstereyim. Göstereceğim. Ya, nasıl yapacağım ya? İkide bir siliyorum. Neyse gireyim. Bir kanalıma gireyim. Toca Life neydi? Ay karnım ağrıdı. Neyse abone yok kanalım. Şimdi ilk olarak yazıyoruz değil mi? Buraya. Niye yazıyoruz ya? Galeride kalacaktı, sonra galeriye git. Ve en baştan her şeyi yap. Gönder yerine bas. Toca Life Alone. Toca Life Alone bu senin için. Toca Life Alone bu ay senin iç bu senin için <laughs> için senin için bu senin için bölüm bir bolum değil bölüm 1. Evet arkadaşlar, bu videoyu da Toca Life Alone için yapacağım. Evet, çocuklara özel. Hayır, çocuklara özel değil diyorum. Çünkü Toca Life Alone'un da yapmasını istiyorum. Yorum yapmasını istiyorum. Bir görüntüleme bir like. Bakalım ne yazmış. Ya hiç kimse yorum yazmıyor ya. Allah seni yapmasın. Neyse. Bir görüntüleme almış. Bu gıcık bir şey. Niye bir görüntüleme? Arkadaşlar neredeyse hiç kimse bana abone olmuyor. <laughs> Neyse. Şimdi bu videoyu göndereceğim arkadaşlar. Görüşürüz.